Aselcim kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Ben sömürüyorum.
Odanı mı süpürüyordun? Ellerine sağlık. Sana bir sürpriz oyuncağım var.
Bu ne?
Eğlenceli şekiller oyunu. Hadi beraber oynayalım.
Hadi. Bay bak şöyleyiz. Şurada oyuncak var bende.
Merhaba arkadaşlar. Asel odasını süpürürken ona bir sürpriz yaptım ve eğlenceli şekiller oyununu getirdim. Şimdi beraber güzel şekilleri yapacağız. Bakalım nasıl bir oyuncakmış, eğlenecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Hadi başlayalım tatlım.
Hadi başlayalım. <laughs> Var. Şeyler de var.
Şöyle renkli şekiller. İstersek bu şekilleri bu iplere dizebiliriz tatlım. İstersek de bu çubuklara dizeceğiz. Şimdi bu şekilleri nasıl yapacağımıza dair burada bir e, kılavuz var aslında. Kartlardaki şekillerin aynısını yapacağız, tamam mı?
Ama
Bir sürü var. Hadi birbirinden ayıralım önce.
tamam.
Bu sonuncuyu da ayır. Evet, kılavuz kartlarımızı hazırladık şimdi. Buradan herhangi bir kart seçeceğiz tatlım. Sonra o kartın üzerindeki şekilleri yapmaya başlayacağız, tamam mı?
Tamam.
Çok güzel. Tamam, şekillerimizi de tabağımıza koyduk. Şimdi bir tane kart seç tatlım. Bu şekilleri yapacağız şimdi. Aynen bu sıralamayla dizeceğiz. Aselcim neyi dizelim? Şuna mı dizelim?
Evet.
Çubuklara mı? Tamam. Şimdi bu şekillere bak. Evet, sarı bir altıgen var. Sonunda da sarı altıgeni de koyduk. İşte tamamlandı. Bu kadar. Aferin sana. E, Aselcim böyle dizdiğimiz gibi bu ipleri de dizebiliriz. Bir tane de ipi dizerek yapalım hadi beraber.
Tamam.
Bu oyuncak çok güzelmiş. Bak iki tane çubuğu var dizmek için. İki tane de ipi var. Yani aslında bir arkadaşınla bile oynayabilirsin, değil mi?
Evet.
Aynı anda dizebilirsiniz. Peki hadi biz yapmaya devam edelim. Arkadaşlarımıza da bizi izledikleri için teşekkür ederiz.